Galiba yayındayız. Evet, tek kişiyim. <laughs> Evet. Yanımda kimse yok. Aa, ata açtı la. Skype'tan açtı. Anam. O mouse niye gelmiyor la bana? Yeni joystick'imi göstermek istedim. Kablosuz joystick. Şöyle bir şey. Oha, gene pili oynamış galiba. Yavrum. Pil. Pil. Aman bak şöyle pil. Şöyle biraz oynayayım. Ay çıkar. Çıkarayım takayım bir. Allah Allah. Tamam. Şimdi bak şuna basınca ışık yanıyor ya şöyle. O yanmazsa pili oynamış demektir. Ee, bu bölümde ne yapacağız? Ee, hiç öyle konuşacağız. Pili oynarsa oynasın. Herhalde uzun bir süre şey yapmayınca pili harcamasın diye kendini kapatıyor. Tamam, sıkıntı yok. Sorun yok yani. Ee, bu bölümde şey yapacağım. Serilerimi gözden geçireceğim. Yani YouTube'a yüklemediğim videoları bir gözden geçireceğim. Şimdi Abomination final final oyununu hiç bilmiyorsunuz. Çünkü daha hiç bir, bir- birinci bölümünü bile yüklemedim. Onda iki bölüm var. Abomination Tower'dan bir bölüm yükledim. Ee, kaç bölüm var? bir, iki, üç, dört bölüm de Abomination Tower. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane Assassin's Creed videosu yüklemedim. iki tane Action Magura videosu yüklemedim. Ondan sonra baştan te teşekkür Barış'tan tepkiler yükledim. Counter Strike'dan kaç bölüm var? bir, iki, üç, beş, altı altı tane de Counter Strike'dan bölüm var. Dead to Space'ten daha oyunu yüklemedim. üç bölüm var. E, FIFA'dan toplam tam üç tane var video. Hmm, G T A dörtten yüklemediğim G T A dört serisini daha hiç yüklemedim. altı bölüm var. Happy Wheels serisine başlamıştım. Ondan iki bölüm var. Payday serisine hala yükleyemedim. Kaç kere uyardım Payday gelecek diye ama hala yüklemedim. Payday'e on sekiz bölümü var. on sekiz yani o derece. Ee, Renegade diye bir oyundan bir bölüm. Robin Drift'ten bölüm bir bölüm. Saints Row'dan Saints Row Co-op Adventure'dan kaç bölüm? bir, üç, dört, beş bölümde Saints Row Co-op Adventure var. Ee, Sleeping Dogs'tan kaç bölüm var? Sleeping Dogs'tan on iki bölüm var.
Ee, Stick Run'dan iki bölüm var. The Amazing Spider-Man takılmalıktan tam dokuz tane bölüm var. Watch Dogs'tan kaç bölüm var lan? Watch Dogs'tan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, ee, on dokuz tane Watch Dogs bölüm var. Ee, ondan sonra işte o kadar. Abi. Abi. Abi bırak canlı yayın manlı yayın ya. Çok. İşte e, o şekilde. Başka videom var mı diye düşünüyorum da yok. Yani hiç kayıtta başka videom yok. Bakıyorum öyle. Oha, fotoğrafa bak. Bakayım. Hala joystick kendini kapatmamış. Hala devam ediyor. İyiymiş. Bu arada mikrofonu nasıl sıkıştırdım diye soranlar var. Bu şekilde sıkıştırdım. Ne kadar muhteşem bir şey. <laughs> Tutma yöntemi değil mi? Ee, kendi kendine duruyor. Ne bekliyordunuz? Havada duruyor sanki de. Ya da apışanımı sokuyorum böyle duruyor falan. <laughs> Abi çok yani komiksiniz. Ray-Ban gözlük üzerine Ray-Ban gözlük giyeceğim. Allah, efektleri kapadım. Efektleri aç. Ray-Ban gözlük üzerine gözlük giyeceğim. Abi hiç komik durmadı var ya. Hiç hiç komik değil. Hiç komik. Neyse <laughs> abi. Dur çıkar. Abi şaka mısın? Çok şu fotoğrafa çok gülmüşsünüz lan. Oğlum buna gülünecek bir şey mi var? Ciddi misin? Komik mi lan? Oha. Bir dakika. What the fuck? Oha. Ne güzel oldu.
Bu iyidir hocam. Kendimi manyak bir şeye çevireceğim. Pasta, pasta istemiyorum. Şey, sesler de istemiyorum. Arka plan gelsin. Aynen. Aa, o kadar güzel bir arka plan ki. Abi dağda kayak yaparken video çekiyorum abi. Hiç hoş olmadı efekt. Kaldır efekti. Şapka ne olsun? Şapka. Heh. Of, tam korsan oldum lan. Hasiktir. Hasiktir. Bayağı bir pro oldum. Dur, olmadı bu. Korsan. Tam çok çok tip oldum şu anda. O kadar tipim ki. Akıl akıl mantık yok şu anda. Kaç dakika oldu lan? Kaç dakika oldu? Abi kaç dakika oldu lan? Hiç bakamıyorum lan. Bakmayacağım lan. Bak ne kadar çekersen. Kısa bir şey olacak bu. Canlı yayın. Abi hiç hiç giren yok. Mesaj yazan yok. Çıkan bile yok. Ne var ne yok diye bir soran yok ki yani. Ne çektin, ne çekmedin? Sıçtın mı? Ne yaptın? Hiç hiçbir şey demiyorlar öyle. Öyle takılıyorum ben. Evet, böyle daha güzel. Hatta kulaklığı çıkarayım lan. Hiç sesim dinlediğim şey yani dinlediğim bir şey olsaydı takardım da dinlediğim bir şey yok. Abi resmen joystick titriyor lan. Bak şurada vibration tuşu var. Dur o değil. Ha evet. Şurada vibration tuşu var. Ona basınca titriyor. Abi çok hoş bir şey ya. Size söyleyeyim. Hiç görünmemesi gereken bir sahne, bir dakika. Evet. Hı. Güzelmiş. Bir şey yedim de. Tamam. Ne yediğimi kimse bilmesin diye. Çünkü şeklinden çok şey anlıyor. Şimdi anlayamazlar ama. Hadi anlayın yiyorsa. Şimdi Steam'de kaç oyunum var? Güzel bir soru sormuşsunuz.
Dur. Abi kaç oyunum var? Lütfen doğru bir şekilde söyle. Yalan atma. Zaten The Amazing Spider-Man iki ve Watch Dogs çektiğini biliyoruz. Ee, diğer oyunlarını bana sayar mısın? Ve Watch Dogs'u nereden indirdin, aldın veya oynadın? Güzel bir soru. Şimdi nereden alabilirsiniz sorusuna bir cevap var. Software Informer'dan bakayım kaç liraymış bakayım. Watch Dogs yazayım bakayım. Ee, Software Informer kullanıyorsanız Watch Dogs altmış lira ama e, yani işte altmış lira. Bir dakika lan. Buradan daha fazla ses duyuluyor sanki. Nereden daha fazla ses çıkıyor abi? Neyse. İşte Watch Dogs e, altmış lira şeyde. Software Informer'da tabii ki ben oradan almadım. Steam'de kaç lira bakayım şöyle. Girerse tabii ki. Çünkü canlı yayındayım ya, biraz internet yavaş. Canlı yayında olmasam. Buraya Watch Dogs yazayım. Yazayım bakayım ne çıkacak. Watch Dogs burada da altmış lira. Oradan da almadım. Yani yirmi liraya aldım ben oyunu. Açıkça söyleyeyim yirmi lira. Tam yirmi liraya aldım. Ama işte onu söyleyemem yani. yirmi liraya nereden bulursunuz orijinal bir şekilde? Onu söyleyemem. D N R'da kaç liraydı lan? D N R'da yüz lira mı ne öyle bir şey. D N R'da. O yüzden D N R'a hiç bakmayın bile. elli galiba. Ne kaç lira bilmiyorum lan. D N R'da bir para kaç lira olduğunu hatırlamıyorum. Grand Chase diye bir oyun buldum. Bakayım nasıl bir şey. Nasıl bir şey? Nasıl bir oyun lan bu? Abi bu iğrenç oyun mu? Abi durdur. Trailer'ı durdur. Bu bok gibi. Hiç. Gir sen. Ee, en sevdiğin oyun ne? En sevdiğim oyun. Bir biraz düşüneyim şöyle. En sevdiğim oyun ne olabilir lan? Harbiden. Watch Dogs olabilir. Başka ne olabilir? Watch Dogs olabilir. The Amazing Spider-Man iki olabilir. Ama esas en sevdiğim oyun ne? Evet. Minecraft. Hayır değil tabii ki. Minecraft olur mu abi? Minecraft. Güzel oyun ne ya? Abi yılların oyunu. Belki bulursunuz. G T A Vice City abi. Abi vallahi ciddiyim. G T A Vice City güzel oyun. Bayağı iyi oyun. Abi Watch Dogs var Windows sekiz diyor ya. Nasıl bir şey?
Anne. Puh. O bu mebene başlıyorsa abi git. Sen editini nereden yapıyorsun? Resim editi derseniz resim editini dur bakayım, programa bakayım adına. Ee, Photoscape'ten yapıyorum editi. Yani resim editini. Video editini derseniz tabii ki de Movie Maker'dan yapıyorum. Dur, nereden mikrofon çok duyuruyor abi? Şöyle mi? Aynen. Böyle mikrofon çok duyuruyor. Ciddiyim. Mikrofon düştü birader. Neyse ben böyle konuşurum. Canlı yayın yani. Bir şikayetim var. Cümle yasaktan. Dilleri der. Valasan durmaz. Gelsin jandarma. Falan filan. Abi diyecek bir şey bulamıyorum ve copyright yiyeceğime eminim şu anda. O bayağı bir ses. Üfleme bayağı bir duyuruyormuş. Ana! Nefes sesi hiç duyurmuyor. Çok iyi lan. Çok iyi. Hiç duyurmuyor. Vallahi nefes sesi duyurmuyor. Çok iyi. Markası ne oğlum? Philips. Philips ne marka? Neymiş lan? Süper Light. Süper Light. İyiymiş. He, şimdi şu an çok sıkıldım. Şu an çok bayıldım şu an. Ne oynayacağımı şaşırıyorum şu anda. Canlı yayında ne yapılır? Espa bir gireyim. Erce açıksa canlı yayındayım diyeyim. Kesin gelir yani. Kesinlikle gelir. Bugün günlerden ne lan? Çarşamba mı lan? Ne? Günlerden ne? Abi hiç içe, işe yarar bir arkadaşım açık değil. Ata da açık değil. Ata açık mı? Değil. Abi burnum. Burnum. Aa burnum. Aa çok fena. Çok fena kaşındı burnum. Abi çok sıkıldım şu an. Ses, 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 ses. Bunu yapmayı çok istemişim. Karışmam. Yaparım. Yaparım yani. Yaparım bayağı.
The Golden Serpent. Grendel, Grendel the Munchers. Yüksel ve parla. O ne lan? Royal Story destanı devam. Lan oğlum çok saçma oyunlar falan var. Ebiye yazsan da Öf. Extra Minds. Abi. Ha, patron oyundayken X'de kapak fotoğrafını güncellemiş. Ee, ne? O ne? Abi. Şu an çok çirkin. Abi. Abi çok çirkin görüntüler var. Geç. Geç her şeyi geç abi. Çok çirkin. Çok çirkin. Vallahi billahi çok çirkin. Eksik harf. E. Dur, İspanyol sitesine adam E P S yazmış İspanyolca. Ben de E P S yazayım bari. Bugün sakinsin diyeceğim, yarın intikamını çıkarmayın. Abi. Şimdi mikrofon kayıyor ya. Ama bak yanmıyor ışık. Şey kendi kapamış abi. Joystick kendi kapamış. Sen kulaklıkla daha iyi oluyor. Yeah yeah fucking awesome. Abi eskiden eskiden en yeniye kadar bütün joysticklerini say sorusunu hala kurtulamadım, bir sayayım. Zaten şurada duruyor abi. Dur alayım şunu. İlk joystick'im şu. Bak hiç joy yok. Hiç hiç joy yok. Dur. Mikrofonu bırakacağım. Sessizce göstereceğim.
Böyle saçma bir şey işte. Bak hiç joy'u bile yok abi. Başka? Ee, ikinci joystick'imi göstereyim. En yeni e, ikinci joystick'im şu. Dur. Gene mikrofonu bırakmam lazım. Çakma PlayStation joystick. Ama otuz lira abi. Tabi normal PlayStation üç joystickleri yüz dokuz lira. Bunun kadar yüz dokuz liralık joystick. Tabi bu en sonuncu joystick'im. Onu zaten gördünüz kaç kere. Ve üçüncü joystick'im. Şimdi bu Logitech Wireless Gamepad e, F yedi yüz on ya. Bakalım o kaçmış. F üç yüz on. Logitech Gamepad F üç yüz on. Xbox Controller joystick'i. Dur şunu detaylı bir şekilde ön yüzünü falan göstereyim. Şöyle. Dur. Mikrofonu bırakacağım. Kısacası bu. Abi gerçekten şu mikrofonu sabitlemek bayağı bir zor. Ona küçücük oldum. Abi böyle bayağı bir rahat. Çok çok rahat. Hani bayağı.
Yeah yeah fucking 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 awesome shit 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 fuck fuck shit. Dur şu mouse'u çıkarayım. Üçüncü joystick'i de takayım. Hani bilgisayarın daha fazla giriş yeri olsa dördüncüyü de takacağım da daha fazla giriş yeri yok. O benim dörtlü giriş yerli bilgisayarlardan değil. Abi mikrofonu koyduğum yer, sıkıştırdığım yer düştü. Çok çirkin. Çok çirkin durumlar. Çok çirkin. Nasıl toplayacağım ben şimdi bunu? Hay. Neyse toplayayım şöyle. Mikrofon elimde ama siz beni görmüyorsunuz. Şu an çok valla ciks hissediyorumdur. Abi kağıtlara sıkıştırıyordum. Bütün kağıtlar düştü, lanet olsun. Aa, gelin buraya kağıtlar. Anam. Girsenize yarım. Abi. Abi ben mikrofonu bırakıyorum. Elimde tutarak tek elle yapmak çok zor. Ya denesem lan, deneyeyim lan. Oldu lan tek elle. Tek elle yaptım lan. Yapamadım. Mikrofonu bırak. Mikrofonu aşağı koydum da. Abi çok berbat bir durumdayım şu anda. Mikrofonu elimde taşıyacağım artık. Öyle gözüküyor. Şu an full ana şu an çok kötü bir durumdayım. Bayağı kötü durumdayım.
Abi şu anda çok kötü durumdayım lan. Her yerim kağıt oldu ve mikrofonu nereye koyacağım hakkında en ufak fikrim bile yok. Yakın zamanda şu mikrofon tutuculardan bulmam lazım. Aklıma bir şey geldi. Abi çok manyakça bir şey deneyeceğim. Çok çok manyakça bir şey deneyeceğim. Ki- kimse yapamaz. Kim kimse yapamaz, inkar etmeyin. Bir dakika. Kameranın şeyine sıkıştıracağım. Olmuyor birader. İyi fikirdi ama olmadı. Şöyle deneyeyim.
Oldu mu lan? Vallahi oldu. Vallahi billahi oldu. Vallahi billahi tillah yalandır. Oldu. Çok fena oldu. Oh, baya baya oldu ya. Çok güzel oldu. Çok şeker oldu. Mikrofon çok güzel duruyor şu anda. Mikrofon dediğim böyle durur adam. Abi. Zor kurtardım. Allah. Zor kurtardım. Vallahi joystick ay e, mikrofon uçuyordu aşağı. Hep zaten zar zor kurtarıyorum. Neyse, böyle güzel oldu ha. Mouse'um yok ama. Mouse'u nereye takacağım hiç bilmiyorum. İyi yer varmış lan. İyi oldu. Joystick nereye koyacağım acaba? Hiç bilmiyorum, dur. Abi baya baya çirkin bir joystick şu anda. Abi mouse yerinden oynamış ha. Arkadaşlar, ben burada canlı yayını bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yapacak bir şey yok. Haydi kendinize iyi bakın.